Merhaba beni ve kanalımı takip eden arkadaşlar. YouTube kanalım TikTok Türkiye'ye hoş geldiniz. TikTok'un en güzel ve en harika videolarını sizler için topladım ve bu videoda özetledim. Bugün yine yeni danslar, trendler ve çok daha fazlasıyla ilgili size hazırlandım. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Eğer beğenirseniz, ileride bizden hiçbir videoyu kaçırmak istemiyorsanız beğeni tıklayın ve kanalıma abone olun. Bu bize büyük bir destek olur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ve şimdi size iyi eğlenceler.
Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko, her zaman bekleriz eş dost. Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko, her zaman bekleriz eş dost. Turat yeah. Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko, her Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart şeytanla kontrat yeah. Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko, her zaman bekleriz eş dost. Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, idolünün idolü. Mersun'un jantları beş kol, hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko, her zaman bekleriz eş dost. Yeah. Esenyurt Beylikdüzü, kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz, İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko. Her zaman bekleriz esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko. Her zaman bekleriz eş dost. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko. Yeah. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 yeah. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko. Her zaman bekle esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Tarzımız yeah. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Kontrat yeah. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart yeah. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko. Her zaman bekleriz şeytanla kontrat yeah. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm. Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko yeah. Esenyurt beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm.
Azer'dir ekolümüz, İdolünün idolü. Merso'nun jantları beş kol. Hep kart real bir keş yok. Tarzımız değildir teşko. Her zaman
Sevgili izleyicilerim, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bir videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum bırakın. Mesajlarınızı dört gözle bekliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.